Hay bey kardeşim biraz dikkat etsene hı. Ha? Hay biz bu kamyonu Ümraniye e, çöplüğüne boşaltmayacağız değil mi? Hay evet. bu eşyalar bize lazım yani öbür tarafta eşya taşıyoruz. İ, lazım. Sen merak etme Yenge, hiçbir şey olmaz. Safiye, yükleme ameliyesinde bir problem mi var? Ne oldu? Hayır elinin göre oldu Zekeri ya. Hem bir iç ucundan tuttu yok hem de dikilmiş öyle mısır valisi gibi havuk sopuk sorular soruyor ya. Ay, hakikaten baba Böyle askeri tatbikat izleyen devlet erkanına benziyorsun. Bir de gelinde dürbünü yok. Gerçi bir dürbünümüz olsaydı şu sakar nakliyeci arkadaş onu da kırardı ama. Saçmalamayın kızım ya. Bu kılıkta ben size nasıl yardım edeyim ha? Üstüm başım kirlenir sonra. Heh. Yani daireye geri dönmeyecek olsam sorun değil. Çıkarır gündelik giyinirim ama... Heh işten bir saatliğine izin aldım yani. Aa izin, izin dinlemem Zekeri efendi. Bak önemli eşyaları bizzat kendi ellerimizle taşıyacağız. Ben buzdolabını o ruh hastası Hamal'a emanet edemem. Ayol herif Hamal falan değil ha eşya kasabı. Her şeyi parçalıyor. Ay sahiden babacım ya nereden buldun bu adamı? Kendisi yük ve eşya taşıdığını ileri sürüyor ama... ...esasen yük ve eşyanın tabiatına aykırı bir insan. <laughs> her şeyi kırıp döküyor yeni evde kilo ile Japon yapıştırıcı almamız gerekecek. Nakliyat fiyatlarından haberin var mı senin? Bilip bilmeden konuşuyorsun. En ucuzu bu. Saatlerce pazarlık ettik, ancak bunu bulabildik. Belli niye en ucuzunun bu oldu? Baksana, üstünde ne yazıyor? Sakar nakliyat ile evden eve yük taşınır. Kız <laughs> hakikaten öyle mi şey yok Kamyonda gönül seçmiyor sıkıka. <laughs> Ama yazıyor işte bir şeyler boş verelim. Olan olmuş bir kere ne yapacak? Kız gaz verip durma sen de anana. Ha? Yok öyle sakar makar yazdı. Atıyor işte kızı. Bana bak Zekeriya ben anlamam gel buraya. Ninja oğlunla beraber buzdolabını sen taşıyacaksın <laughs> ha hadi. Ulan bu saatten sonra ben onca ağırlığı taşıyamam. Belim meyim kayar. Aa, Aa, aşk olsun Zekeriya'm ya. Ha yani, hay benimsin diye söylemiyorum sen Naim Süleymanoğlu gibi adamsın, ha? Ee, yani -oh. boş yere şimdi üstümü kirleteceksiniz, o olacak. Ha? <laughs> Aman canım, aa, buzdolabından sonra çamaşır makinesinde hoppacık kaldırıp yükleyiversiniz kamyona. hay gider gitmez atarım makine üstünü başını yıkarım ben seni, ha? Ha, ha. Ne kadar iyi ya, ettin batırdın, bok eğledin anacığım ya! Sen de istila aşk mısın? Yarma! Şuna bak! Ulan ne bu böyle pizza kulesi gibi her şeyi üst üste depmiş ha? Hadi <laughs> baban girle git de buzdolabını indir hadi! Ha? Şuradan şuradan! Lan Hı, oğlum! Ha? Biraz sola git sola! Buzdolabının kapağı kapıya takılıyor ya. ya! Sıkışıyor sıkışıyor! Hangisi o baba? Lan ne demek lan? Hangisi o? baba? baba baba çocuk haklı! Türkiye'de sol parçalanmış durumda ya, birden fazla var. <laughs> şu dolabı taşıyalım, sana bir ara güleceğim Sıdık ee, boş ver baba ya, yeni eve götürmeyelim biz bu buzdolabını. İşte kız kardeşim bu soğuk esprilerinden yapar, yiyeceklerimiz de bozulmadan muhafaza olur. <gülüyor> <gülüyor> dur, at, at, gel, görme dur, şu an ya. Aa, yapma ya, <laughs> dolap çocuğun üstüne devrilecek. Hadi, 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 ben de öyle yapmaya çalışıyorum zaten. Bana bak lan Samim! Evet. Vallahi deviririm dolabı üstüne böcek gibi altında kalır, cort tarak ezilirsin ha! Bak, sus bak. da işine bak hadi! E, tamam baba hadi. kızma ya! Şimdi hangi sola yanaşıyorum ben? Ay, Senin ay. soluna mı, kendininkine mi? Lan kendin kendininkine! Hadi! Dur! Gezi! Gel! Hadi! Dur! Hadi. Dur! Gezi gel! Kapa! Ya bir Apar. sus be kadın, bir sus ya! Baba hadi. ya! Ne? E, kapalı mı bu eve ya? o zaman bu kapıyı çakmamıştım ben daha. He. Hadi. <laughs> Ay bir kere daha hoş gelip bizi yukarı çakmıştın. <laughs> ya anası bir yandan, danası bir yandan geçmişler karşıma kara göz hacivat gibi. Tak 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 tak. Hadi bakalım. Taşımıyorum lan. Taşımıyorum <laughs> dolabı. Aa, Zaten işe de geç kaldım, anasını satayım, Heh. Ay olur mu ayo ya Zekeriya, yolun ortasında mı bırakacağız buzdolabını? Bana ne lan, ne haliniz varsa görün be, tüküreyim dolabınızın içine! Aa, dolap taşımaya mı geldim lan ben bu dünyaya? Bağırma Zekeriya yolun ortasında, aa dolap dolap diye bağırıyorsun! Ay millet de seyahatten erken dönüp dolapta sakladığım adamı buldun zannedecek ya! Ay <laughs> güleyim bari, ne erken dönmesi be! Bir gidebilsem o seyahate var ya, bir daha adımımı atar mıyım buralara? Şeytan görsün lan yüzünüzü. Ah oh, yesinden yesinler afrasın tafrasını beyefendinin. Hay biz evi taşıyıp mahvolalım. Bu da böyle tıpış tıpış gelip sonradan küp gibi otursun eve. Ha?